Nasıl yaparsın bana bunu Teo ya? Nasıl yaparsın? Ne işim var benim bu cehennemde?
İyi akşamlar. Ben Ömer. Seni merak ettim. Daha iyi misin?
Bunların arasında ne kadar iyi olunursa.
Alo. Nasılsın?
Kötüyüm.
Konakta mısın?
Burası konak değil. Resmen cehennem. İçindekiler de zebani.
İşkenceye devam diyorsun yani.
Hem de nasıl? Biliyor musun? Şu an bambaşka bir yerde. Çok mutlu bir şekilde hayatımı yaşıyor olabilirdim. Ama buradayım. Antep'teyim. Kimin yüzünden? Senin yüzünden.
Anlamadım.
Yalan mı? Gelmeseydin o gün havaalanına, karışmasaydın bize. Şu an çoktan gitmiştim. Kendi hayatımı yaşıyordum.
Kusura bakma da yardıma ihtiyacım var gibiydi.
Diyelim ki başım dertte. Peki bundan sana ne? Nelere sebep olduğunu biliyor musun sen? Yani şu an istediğim hayatı, hayallerimi bir başkası yaşıyor. Ben de burada oturmuş tutsak gibi bekliyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Sen hep böyle misin? Böyle bencil misin? Kendin mi düşünürsün hep böyle?
Ne diyorsun sen ya?
Eğer ben orada araya girmeseydim Melek abla yetişemeyecekti. Sen o toz pembe hayatına kavuşacaktın ama kadın burada perişan olacaktı.
Sana ne? Sen böyle herkesin her işine karışır mısın? Burnunu sokar mısın?
Ben insanlığım neyi gerektiriyorsa onu yapıyorum. Sen arızasın ya. Gerçekten bak. Sana her nasılsın diyene böyle tırnaklarını mı çıkarırsın?
Deme o zaman. Git kahraman doktorluğunu başkasına yap.
Oo maşallah. Yıldızların altında yan gelip yatılmış. Fingir değil mi? Ha?
Geldi işte benim zebani.
Bana bak. Babam görürse o telefonu kırar ha.
İşkenceye kaldığı yerden devam. Sayende. Neyse kapatıyorum ben.
Kime diyeyim ya? Hu.
Arıza ya. <laughs> Arıza yemin ediyorum. Vallahi billahi arıza.